Merhaba, hadi birlikte e-ticarette ürünlerinizi nasıl daha iyi pazarlayabilirsiniz onu tartışalım deseydim. Dikkatinizi çekerdim, değil mi? Ama hayır, tam tersine asıl hiçbir şey yapmadan nasıl müşteri memnuniyetini ve satışlarını artırabileceğinden bahsedeceğim. Hardlex Group yapay zeka chatbotları sayesinde ürünlerin web sitenden, sosyal medya ve WhatsApp hesaplarından potansiyel müşterilerine pazarlanıyor, satılıyor ve ayrıca müşteri sadakati de kazanılıyor. Peki ama nasıl? Müşteri sorularından duygu analizi yapan yapay zeka sayesinde chatbot müşterinize ilgisini çekebilme ihtimali yüksek ürün linkleri öneriyor ve kullanıcıyı sitenizde ürünler arasında uzun bir yolculuğa çıkarıyor. Bu sayede hem satışlarınız artıyor hem de sitenizin SEO puanına direkt olarak bir katkı sağlanıyor. Hem sadece bu kadar olduğunu düşünmedin, değil mi? Daha yeni başlıyoruz. Yapay zeka her ay bu müşteri sorularını senin sektörüne özel şekilde kategorize ediyor ve raporunu sana sunuyor. Bu rapor sayesinde direkt olarak pazardan aldığın fısıltılar ile kendine kazanç dolu bir yol haritası çizebilirsin. Çünkü direkt olarak pazardan gelen bu rapora rakiplerin değil, sen sahipsin. Sen de yapay zeka çözümlerimiz ile kendine gelecekte bir yer bulmak istiyorsan hemen web sitemizi ziyaret et ve ücretsiz bir demo talep et. Her zaman söylediğimiz gibi Hardlex Group ile bir ürün satın almazsınız, geleceğinize ve kendinize yatırım yaparsınız.